Merhabalar, ben Skyvex. Önceki videoda, yani ilk videomda bir tık tuzağı yapayım dedim ve sanırım videonun başındaki Veledi Standoff iki roleplay'ini biraz uzun tuttuğum için yorumlar ve izlenmeye oranla beğeniler bayağı kötü geldi. Neyse, olur böyle şeyler. Bu arada üzülmeyin, şimdiki videomuz bir tık tuzağı değil. Ee, belki bilenler vardır, Standoff ikiyi bilgisayarda oynamak için emülatör gerekiyor ve maalesef ki bu emülatörler Standoff iki ile pek uyumlu çalışmıyor. Bu yüzden telefonlardan kat ve kat daha güçlü bilgisayarlarımız olmasına rağmen oyunda takılmalar, F P S düşüşleri ve kapanma gibi problemler oluyor. Tabii ki bu problemleri yüzde yüz bir şekilde ortadan kaldırmanın bir yolu yok. Bunu sadece Standoff iki ekibi yapabilir. Biz de o ekipte olmadığımıza göre yapabileceğimiz tek şey bu sorunları olabildiğince azaltmak olur.
E peki bunu nasıl yapacağız?
Derseniz orada ben devreye giriyorum. Tek tek tüm emülatörleri deneyip her ayarla oynayıp oyunun en optimize çalıştığı şekli bulmana gerek yok. Çünkü senden önce enayinin biri bunu buldu ve seninle paylaşıyor. Şimdi dostum, bildiğin tüm emülatörleri unut. Bu lanet olası oyunun adam akıllı çalıştığı sadece iki emülatör var. Birisi şu çoğu kişinin bildiği L D Player, diğeri ise iki adamın birleşerek oluşturduğu M S I App Player. Bu iki emülatörün de her ne kadar böyle bakınca aynı görünseler de birbirinden farklı özellikleri var. Örneğin Standoff iki L D Player'de takılmadan çalışırken M S I Player'de çok kısa süreli olsa da takılıyor. Ya da Standoff iki L D Player'de seksen F P S verirken M S I Player'de yüz elli F P S veriyor. Peki hangisi daha iyi derseniz orası size kalmış. Bu emülatörleri indirip denemeniz lazım. Aralarındaki fark edilir en büyük fark F P S farkı. Bu yüzden size önerim ilk önce M S I App Player indirmeniz olur. Çünkü öncelikle ben kullanıyorum ve F P S'i gerçekten çok yüksek veriyor. E o zaman benden bu kadar. Görüşürüz.